arıcılarımız zorlu bir mevsim döneminden sonra aralarını getirdiler. Artık kış, kış yerlerine yerleştirdiler. Arıcılarımız şu anda işte Ege Akdeniz Tokat, Amasya Karadeniz işte Ordu bölgesinde Samsun bölgesinde arılarını yerleştirdiler. Kış bakımıyla ilgili de artık arların bakımını yaptılar. Artık önümüzdeki sezona hazırlanıyorlar. Tabii ki arılarımızda işte işte varroa mücadelesidir, işte bahar beslemesidir. Yani bunlarla ilgili bütün çalışmaları yaptılar. Yani arlarımız artık inşallah kış, kışa hazırladı inşallah baharı bekliyor arıcılarımız artık. Kış bakımı ile ilgili tabi varavra mücadelesinin yapılması gerekiyor. Hastalıklarla ilgili mücadele zaten şart. Arıcılarımızın hepsi profesyonel aracı. Tabi ki arıcılarımız yerden geldikten sonra ilkbahar ve sonbahar beslemesi yapması gerekiyor. Arıcılarımız aralarını yerden getirdikten sonra sonbaharda bir Şeker beslemesi, şu beslemesi yapıyorlar zaten. Bunu yapmaları için de yaylada arı, arıları artık bir kart nesil yani arı son dönemde yavru yapmamış oluyor. O kart arıyla işte kış sezonuna girerse arılar koloni kayıpları yaşayabiliriz. Arılar, arıcılarımız yayladan geldikten sonra mutlaka bu beslemeyi yapıp arılarını işte bir genç nesile bindirip ondan sonraki süreçte de bahara arı daha kuvveti çıkıyor. Sezon tabii ki bölge bölge değişti. Çok da istediğimiz bazı bölgelerde işte Erzincan-Sivas bölgesine giden arıcılarımız için bir nebze iyiydi ama diğer bölgedeki arıcılarımız için çok da istediğimiz gibi gitmedi. Tabii ki e, bu da e, yani işte Hakkari-Van'a giden arıcılarımız var, Kars'a giden arıcılarımız var. Yani Türkiye'nin 45-50 tane ilinde olan arıcılarımız var ama yani büyük bir bölümde çok da memnun değil ama e, Erzincan-Sivas bölgesi hariç yani o bölgeler iyiydi. Her sene bizim bakanlığımızın işte verdiği kovan başı desteklemeler vardı. Onun müracaatı 11. ayın 25'i itibariyle başlamıştı. 12. ayın 29'unda birlikten aldıkları evrakları il tarım müdürlüklerine götürerekten, il ilçem müdürlüklerine götürerekten anlarını sayımını yaptırabilirler. Desteklemeler geçen sene 30 liraydı. Bu sene 60 lira birlik üyesi harcılarımızda. Birlik üyesi olmayanlara da 40 lira. Biz %100 bir artış oldu. Ha yeterli mi derseniz yeterli değil ama %100 artıştan dolayı da biz bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Arılarımızın kış bakımlarını yaptık, kış hazırladık arılarımızı verimli bir sezon çıkarabilmemiz için hı hı. kış bakımlarımız önemli. Hı hı. Baktık, bakımlarımızı yaptık. Neler yapıldı kış bakımlarında? Kış bakımlarında arımızdaki fazla çerçeveleri sıkıştırıyoruz. Eksik balları varsa bal takviyesi yapıyoruz. Bu şekilde. Arılarımız ne kadar sıkışık olursa mevcut olarak daha iyi yavru atıyorlar bahar başlangıcında polen daha iyi geliyor yani arılar için kış bakımı önemli. Hadi ben anarıyı da bu tane yani anarıyı falan çekeceksin. Buldun mu? <laughs> Kapatıyorum.